<laughs> i̇şte dizimizin Sultan. Efendim hazırlığınız bittiyse sahneye geçeceğiz. <laughs> Niye öyle bakıyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için seni kalbime sakladım dizisinin sevilen başrol oyuncusu Ekin Mert Daymaz'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim arkadaşının doğum gününe katılan ikin Mert Daymaz birbirinden güzel fotoğraflarıyla fanlarını sevindirdi. Dün akşamki bölüm sonrası ise herkes heyecanla yeni bölümü bekler oldu. İşte sizler için sevilen oyuncularımızın sevilen kamera arkası paylaşımlarını da videomuza ekledik. TRT'nin sevilen yaz dizisine çevrilen seni kalbime sakladım. 5. bölümüyle gelecek haftada TRT 1 ekranlarında olacak. Şimdi